Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şarkıları bilen uygulamayı size göstereceğim. Nasıl? Şarkıları bilen uygulama arkadaşlar. İsmi şurada da gördüğünüz gibi çok değişik Shazam diye bir uygulama arkadaşlar. Size de değişik gelebilir diye düşünüyorum yani. İlk önce arkadaşlar bulamayan arkadaşlarımız olabilir diye onun nasıl indirildiğini göstereceğim. Normal bulursunuz, size güveniyorum. Buraya Shazam yazarsınız. Çıkar yani. Yani oğlum ne ilgisi var, yürü git. Shazam. Arkadaşlar böyle. Zaten çıkar. Açıyorsunuz. Dur, açmadan önce şarkı açalım. Arkadaşlar şarkının ismi Lay Lay. Arkadaşlar Lay Lay. Arkadaşlar şarkıyı açtım. Uygulamaya giriyorum. Başlatmak için üstüne dokunun. Tabi arkadaşlar internetin de olması lazım. Arkadaşlar bakın şimdi nasıl bilecek. Oha! 2 dakikada bildi. Arkadaşlar gördünüz mü? Lay lay yazıyor. Arkadaşlar gördünüz. Şarkıyı bilen uygulama. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Yani açın da videomdan haberdar olabilin arkadaşlar. Arkadaşlar sizi seviyorum. Bay bay.